Merhaba arkadaşlar, Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'nden yol çalışması yapılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi e, şu anda Hasankeyf Mahallesi'nden e, bozuk olan yolları yapılmaya devam ediyor. Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'nden yol çalışmaları yapılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hasankeyf Mahallesi'nden çalışmalar devam ediyor. Yağmurdan dolayı bozulan yollar e, yapılmaya devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, bozuk olan yollar yapılıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu ana diğer sokağa geçtik. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi e, burası aşağı yol tarafından gördüğünüz gibi e, şu taraf servis dönüşüdür. Burası da çalışma aynen devam ediyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bu caddeye geçildi. Şöyle görüyorsunuz. Yani her cadde cadde bozuk olan yollar yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi Hasankeyf mahallesinde çalışmalar devam ediyor. Arkadaşlar görüyorsunuz, bu da e, Hasankeyf mahallemizdeki olan çocuklar. Şu anda çalışmayı izliyorlar. Doğru, doğru mu?
Doğru.
Evet.
Evet, doğru.
Şu an görüyorsunuz, şu anda Hasankeyf mahallesinde çalışmalar yapılırken ve bu çocuklarla beraber izliyoruz. Şöyle görüyorsunuz.